Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerin karşısındayım. Piyasanın tadı yok bugünlerde. Halbuki yani Fed'in faiz indirim yirmi beş baz puan olmasına rağmen öncesinde fiyatlama oldu. Ama elli baz puanlık bir indirim gelseydi bugün belki bu şekilde olmazdı fiyatlamalar. Bundan önceki içeriğimizde Amerika için önemli olabilecek, yani spot E T F onayı alabilecek bazı kripto varlıklardan bahsetmiştik. Ve onların gerçekten de arkadaşlar güvenli ürünler olduğu ve zamanla iyi yatırım, güvenli sayılabilecek ürünler olabileceği için iyi yatırımlar alması beklenebilir. Bunlardan bahsetmiştik ve X R P ve Dogecoin'in spot E T F onaylarıyla ilgili beklentilerin yavaş yavaş oluşması ve bazı yerlerde başka, başka isim adı altında listelendiklerini, bugün Twitter'da da bir yazı paylaştım bu konu hakkında. Bu Bloomberg analistlerinin yapmış olduğu bir çalışma ve çok da önemli olmayan bir deneme. Mesela Doge isminde değil, Doge isminde, X R P R diye diğer isimde çık-, çıkıyor. Yani başka isim altında listelenmeye başlandılar Spot E T F. Ama tabii bu yasalardaki boşluklar kullanılıyor arkadaşlar. Yani şu an Bitcoin ve Ethereum gibi değiller ve sadece bir yerde e, kullanılıyorlar. Sadece denemek için. Yani bu daha e, spot E T F'ler için, Doge ve X R P'nin spot E T F'leri için başlangıç bile sayılamaz. Ama ona rağmen analistlerin bakmaları, bakıp da değerlendirmelerine göre e, normalde bunlar eğer menkul kıymet olmuş olsalardı e, ilk günde bir milyon dolar gibi e, yatırım almaları bile çok güzel e, gözükmesi, e, yani çok güzel bir sonuç ol-, olması gerekirken e, otuz yedi milyon dolar X R P, on altı on yedi milyon dolar da e, Dogecoin'in işlemi olmuş. Yani bu ilk gün listelemede, yani Perşembe günü oldu zannedersem. Perşembe günkü e, listelemelerin sonuçlarıydı. Arkadaşlar yani e, bu henüz hiçbir şey. E, sadece deneniyor ve bu denemeler gitgide artıyor ve e, diğer e, nasıl diyelim finansal kurumlar da, yani başvurusu olan kurumlar da e, bunlar tekrardan deneyecekler. Başka isim altında listeleyenler de olur. Onay verildikten sonra, yani bunlar onayları etkiliyor. S E C'nin karar vermesi e, için baskı sebebi oluyor ve en sonunda yavaş yavaş başvurular onay almaya başlıyor. Yani aslında onay süreci bir tane değil arkadaşlar. Yani şirketin büyüklüğüne göre işlem hacmi de büyük oluyor haliyle. O yüzden vereceği onaylar bunlar mesela yasadaki boşluktan kullanılarak başka isim altında menkul kıymet tarafıyla ilgili hisseler değerlendirilmiş oluyor, işlem görmüş oluyor ve fiyatına henüz yansımıyor bu durumlar. Ama güvenli ürün oldukları Ethereum gibi, Ethereum'da da mesela epeyce bir zaman geçti. Ondan sonra bugünlerde bakıyoruz Bitcoin'e yakın seviyelerde işlem yapmaya başladı Ethereum. Solana da öyle. Yavaş yavaş Solana da etkin olmaya başladı. Yani spot E T F'leri işlem görmeye başladı. Ve X R P ve Doge'de de arkadaşlar henüz bunlar başlangıç değil. Fiyatlarına yavaş yavaş yansıyacaktır bunlar. Hatta e, güzel onaylar alındıkça belki ilk zamanlar X R P, Doge bunların haberini de kullanıp e, yükselişe geçebilir. Ama tabii X R P ile Dogecoin e, boş kripto varlıklar değil. Sadece e, biz mesela son günlerde, son haftalarda e, spot E T F'e biraz takıldık. Ama bundan önce mesela mahkeme sürecini çok konuşuyorduk X R P'de. Dogecoin'de Elon Musk'ın hani Twitter'la ilgili beklentiler falan onları konuşuyorduk. Yani e, bunlar topluluğu olan büyük e, kripto paralar. Yani tesadüfen bu değerlere ulaşmadılar. Mesela bugün X R P'nin üç yüz milyar dolar seviyelerine yakın bir e, piyasa büyüklüğü var. Dogecoin'inki de sanırım kırk milyar dolar seviyelerinde. Bunlara, e, bunların yanı sıra hani hangileri başka spot E T F onayı alabilir diye düşündüğümüzde son zamanlarda AVAX'ta e, ciddi hareketlilikler, fiyat hareketliliklerinin olduğunu gördük. O da aynı e, Dogecoin nasıl e, sıfır yirmi altılardaysa o da mesela e, yirmi yirmi iki dolar seviyelerinden otuz dolar seviyelerinin üzerine de artık çıktı. otuz iki, otuz üç hatta otuz beş dolar seviyeleri de AVAX'ta test edildi. AVAX'ta da başvurular var ve AVAX'ta e, bunu, bu yolları o da deniyor. E, bundan önceki içerikte de bundan bahsettim. AVAX'ta topluluğu olan hani genel kabul görmüş, e, Amerika'da da güvenli sayılabilecek bir ürün. Tabii bu da spot E T F onayları için onların da başvuruları var. E, ve AVAX'ta mesela arkadaşlar zannedersem on dört milyar dolar gibi bir piyasa büyüklüğüne sahip. O da on üç on dördüncü sıralarda falan olması lazım genel olarak piyasa sıralamasında. Tabii diğerleri de var. Mesela güçlü varlıklar, Litecoin, Bitcoin Cash, bunlar da değerlendirilebilir. Bunlar da üzerinde çok konuşulabilir İleriki zamanlarda. B N B'nin çıkışı bin doların üzerinde şu an. Onun da çıkışı dikkat çekici. B N B zaten istikrarlı yükselişine hala devam ediyor. Onda da spot E T F gibi konular olur mu? Onu hiç bilemeyiz. Çünkü o konu çok e, farklı düşünülebiliyor biliyor olabilir Amerika açısından. E, hiç başvuru da <laughs> gelmeyebilir B N B'ye. Ama B N B'nin bir avantajı varsa dünyanın en büyük borsasının token'ı olduğu için B N B'nin bin dolara çıkması zaten e, kimseye sürpriz değildir. E, ancak her zaman üzerinde büyük riskler barındırıyor borsa token'ı olduğu için arkadaşlar. Çünkü e, bakarsanız geçmişte pek çok borsa token'ının tamam Normal zamanlarda yatırımcısına güven verir ama aniden her an bir şeyler olabiliyor. Biz de o yüzden arkadaşlar hani en azından tuttuğumuz kripto paralar genel kabul görmüş ve güvenli sayılabilecek kripto paraları en başından beri tutmaya çalışıyoruz. Yani temelinde Doge ve X R P'yi en başından beri hep bunu vurguluyorum. Doge ve X R P, Doge ve X R P. Ve bugüne geldiğimiz zaman mesela Solana'yı saymayacak olursak Bitcoin ve Ethereum dışında X R P ve Doge'yi bütün dünya şu an kabul etmek üzere en güvenli ürünler olarak. Solana'yı niye dışarıda bırakıyorum? Solana'nın durumu çok başkaydı arkadaşlar. Yani bu e, Amerika'da Ethereum'a rakip olsun diye hızlıca e, desteklediler. E, ve Ethereum'un aynısı neredeyse arkadaşlar durum ve e, dahası var. E, şeyde ilgili arkadaşlar. Yani Ethereum'dan başka bu B S C ağının çok hızlı tokenları çıkar ya arkadaşlar. Yatırımcıyı orada e, dökerler daha doğrusu. Orada bazı e, işler hallederler. İkide bir token çıkarırlar. O da onu gördükleri için Solana'yı da e, B S C ağına hem rakip hem alternatif yaptılar. Hem de Ethereum ağına bir rakip alternatif yaptılar. Yani Solana e, hızlıca hemen entegre edildi kripto para piyasalarının içerisine ve o şekilde hızlıca onaylar verildi. Bir açığı kapatmak için. Yani Amerika aslında burada gerçekten uyanık davrandı arkadaşlar. Solana e, çok kritik bir hamleydi bence Amerika açısından ve hemen X R P'den de önce Spot E T F onayları aldı, alabildi Solana. Ama X R P'nin de dava baskısı vardı ve o süreç bitmemişti. Ona rağmen Donald Trump'ın başkanlık seçimleri sırasında hızlı bir yükseliş gösterdi Dogecoin ile ikisi. Hatta Dogecoin ardından çok sert düşmesine rağmen X R P düşüş göstermedi. Yani üç buçuk dolar seviyelerine tepki olarak yükselmişti. Bu, bugünlerde de üç dolar seviyelerine yakın seviyelerde fiyatlanıyor. Yani X R P çıktığı seviyeleri artık koruyor arkadaşlar. Ee, önemli olan husus bu. iki dolar, üç buçuk dolar aralığında fiyat gördükten sonra bugünlerde X R P'de beğenilmeyen fiyatlar üç dolar seviyeleri ve X R P'nin de spot E T F'leri X R P fiyatına yansıyacaktır ve X R P ile ilgili pek çok beklenti de e, ben hani umuyorum ki yakın gelecekte gerçekleşecektir. Yani spot E T F onayları X R P için beklentilerden sadece birisi. O yüzden zaten arkadaşlar mesela e, Doge ve X R P'yi tutmamızdaki sebep bu zaten. Geldiğimiz noktada en güçlü iki aday Doge ve X R P. İşlem görmeye başlayan bugünlerde Doge ve X R P bu sürecin içerisine girdi. E, Amerika'da onay alma sürecinin içerisine girdi ve e, saatler yani saat gibi tıkır tıkır işliyor süreçler ve çok yakın bir zamanda bunların sayısı da artacak ve artık e, kripto para haberlerinde E T F haberleri al- almaya başlayacağız. Doge ve X R P'nin yapmış olduğu işlemler de e, bizlere duyurulacak. Kripto parayı takip edenler, bu piyasaları takip edenlere artık Doge ve X R P'nin de günlük yaptığı işlemler yakın bir gelecekte duyurulmaya başlayacak. Yani bu geçtiğimiz hafta olan süreç sadece bir başlangıç. E, bu gerçek bir onay değil, sadece e, deneme bunlar arkadaşlar. Başka isimlerde deneme. E, piyasadaki talebe göre e, diğer şirketler de katılacak bunların listelemesine ve daha sonrasında S E C'ye başvurular daha fazla olacak, baskı daha fazla olacak onaylar için ve e, S E C de bunların yavaş yavaş dosyalara onaylar vermeye başlayacak. Ve Doge ile X R P'nin onay sürecinin ardından diğer kripto paralar, otuzdan fazla başvuru var S E C'ye, ürün başvurusu var spot E T F onayları ile ilgili. Bunlardaki beklentiler de peşin sıra artacağı için piyasada bir hareketlilik başlayacak. Şimdi mesela son günlerdeki yirmi beş baz puanlık faiz indirimi öncesinde biraz fiyatlandı ama sürpriz olsaydı, elli baz puan gibi bir indirim gelseydi yükseliş biraz daha agresif olurdu. Tepki yükselişi geldi, ardından düşüş geldi ama bu hafta içerisinde ben kripto paraların toparlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü son çeyrek dilime giriliyor ve ay kapanışları da yaklaşıyor ve bilançolarında bu tür varlıklara da yer verebileceklerini ben düşünüyorum. Amerika'daki özellikle şirketlerin bilançolarında kripto varlıklara da yer verebilirler arkadaşlar. Özellikle Bitcoin, Ethereum ve bu sıralarda e, bakarsınız haftaya falan kesinleşmiş onaylar da olabilir. Doge ve X R P tarafında belki Doge ve X R P'ye de yer vereceklerdir son çeyrekte. Yani e, bu ay kapanışından sonra son çeyrek döneme giriyoruz ve e, artık e, Fed'in, Amerika Merkez Bankası'nın bu faiz indirimleriyle ilgili bir sürece girdiğini ve faiz indirimlerinin de devam edeceği beklentisi e, piyasaya hakim. Bu yönüyle baktığımız zaman, değerlendirdiğimiz zaman piyasa aslında pozitif. E, bu düşüşün çok da e, yani ufak bir düşüş olduğunu ve ben yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum hafta başladıktan sonra. Belki pazartesi sendromu oluyor bazen. E, pazartesi günü de belki yükseliş olmaz ama ilerleyen günlerde ben piyasanın hızlı bir şekilde toparlanacağını ve yükselişlerin başlayacağını düşünüyorum. Ve giderek arkadaşlar artık bir dahaki ay faiz indirimleri e, beklentileri yeniden oluşacak e, yeni dönemde arkadaşlar ve Fed'in bundan sonraki faiz indirimi sürecinde ara sıra sert, agresif faiz indirimleri de gelebilir. İşte o dönemlerde arkadaşlar güzel yükselişler kripto paralarda olabilir. Ben aslında pozitif bir sürecin içerisinde daha yeni girdiğimizi düşünüyorum. Çünkü artık faiz indirimi başladı ve bundan sonra arkadaşlar piyasada pozitif fiyatlamaları yakın bir gelecekte görebiliriz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.